Ben aşağı sizlerle birlikte Speedrun dört oynuyorum.
Merhaba arkadaşlar. Can, e, ay boyutuna geçeceğiz. Gel istiyorsan yanıma. Alp gel sen de.
Geliyorum. Baba ilk önce buradan geçelim.
Şuradan kod gireceğiz buraya arkadaşlar. Alp ver sen de telefonu. Ben daha önce yaptığım için yapamayacağım şimdi. Buraya Moon yazıp Enter'a basacağız. Can gördün mü sen de? Ay boyutuna geçeceğiz ki farklı bir yerde oynayalım.
Ben de
Ben şu an Alp'e
ben de şimdi nerede oynayacağıma bakacağım.
yaptım. Al Alp, şu soldan Dimension'ı seç benimle.
Bacım nereden yazdınız?
Ee, şu Twitter'a tıklayacağım bak. Twitter kuşu var ya.
Şurada mı başlayacağım?
Nerede?
Solda bak. Şurada kuş var. Oraya Moon yazacaksın.
Bu şu, şuna mı başlayacağım?
Baba ben başka bir şey, başka bir tane dünya yazarsam oraya mı geliyor?
Bu şuna be.
Hayır, Moon yazman lazım. Şu an Moon var.
Baba, şuna mı başlayacağım şuna?
Tamam, ben Moon'a geçtim. Moon Dimension'a.
Ben bundan oynayacağım.
Tamam, ben burada oynayacağım böyle. Ve başlıyorum
Sen burada mı?
Moon.
şimdi. Ay boyutu.
Yazdım. Geliyorum. Nereden seçeceğim?
Solda Dimension var. Sol altta bak, şu menüde şurada.
İstersen ben orayı seçemeyim bence.
Nerede? Nerede dimension?
Kuşun iki üç altında.
Ha bu. Bu. Mu.
Allah, ne oldu benim şey? Düştüm ya.
Ay, aydayız. Ben bunu ha hayatta bilemezdim.
Ya.
Baba sen bunu nereden öğrendin?
Oyunun yapımcısı güncelleme vermiş.
Baba, peki o
Güncellemesinde yazıyordu.
Baba ben de şuraya gideyim.
zaman Mars güncellemesi var mı?
Ben de bu oraya gideceğim.
Mars?
Bu, ben de oraya gideceğim.
Mars var mı baba?
Bilmiyorum ki Mars var mı? Yoktur herhalde.
Baba ben de oraya
Varsa.
Bence Mars yazarsak
gideceğim. Oraya nasıl?
Alp buradasın zaten Alp. Bak burada doğru yürü, şuradan koş.
çıkar mı bilmiyorum.
Şu Dimension'a bas.
Ya da dünya yazarsak çıkar mı?
Al.
Bir bak.
Baba o aşağı duyuyor, aşağı
Zaten dünya, dünya
Ne oluyor benim
duyuyor.
yazarsak dünya çıkar belki.
karaktere?
Aa, hayır baba.
Tamam oğlum, yaz istiyorsan dünya.
Ama İngilizce.
Aşağı duyuyor diyor, aşağı duyma.
İngilizce baba, ben İngilizce yazmayı bilmiyorum ki.
Earth. Earth yazacaksın. Dünyanın İngilizcesi Earth.
Ama nasıl yazacağımı bilmiyorum.
Earth Angel, Earth Angel, will you be
Ne?
Nasıl yazıyor?
my...
Duyla, şila.
Nasıl çıkacağız buradan şimdi?
Nasıl yazıyorum baba?
Oğlum yok, Moon var şu an sadece. Zorlama şansını bence.
Ee,
Şu an oynuyoruz zaten bunu güzel. Daha sonra boş vaktimizde deneriz istiyorsan ama yok yani, adam Moon yapmış zaten.
ne? Hmm, de. Geliyorum. Eee.
Çocuk ne kadar gidiyor ya? Ne kadar hızlı gitti.
Hile açmış kesin o.
Düştü. E bir şey diyeceğim. Buradan nasıl çıkacağız? Ben çıkamadım.
Allah Allah. Ha, buradan gidecekmişiz. Ben yanlış taraftan gittim. Hay Allah. Buradan böyle gidecekmişiz ya.
Aa, ben yıldız buldum. Hemen portaldan geçeyim. Aa, şimdi diğer moon yerine geçtim. Diğer ay
Portal buradan mı? Aa, ben de geçtim portaldan.
moon yerine geçtim. Ay, karşıda ne var?
Aa, nasıl öldüm?
Ben şurada bir şeyler açacağım.
Aa, ay! Ay! Oğlum kaktüse değdim.
Ay mı? Ha, ben de demin kaktüse değdiğim için mi yandım? Ben de diyorum niye yandım yahu? Yo, kaktüse değmedim ben.
Kaktüse.
Yine yandım. Seviye ikideyiz Can biz daha.
Evet.
Aa, geride çok seviye var.
Baba baksana, orada ay var. Bacım gördün mü orada ayı?
Evet, çok değişik bir ay değil o. Başka bir şey sanki ya. Farklı bir gel.
Ay ay ay. Bildiğin ay çünkü beyaz. Şu ne ya? Aa, Galaxy!
Düştüm.
Galaxy! Galaxy!
Galaksi mi?
Galaxy!
Çok güzel. Ben daha göremedim. O dediğin yere gelemedim galaksiye.
Baba ben üçüncü ya, üçüncü leveldim.
Abi sen ne kadar hızlı geçiyorsun. Sen,
Galaxy!
sen bu parkurların biraz tecrübelisin galiba. Tecrübelisin parkur konusunda.
Galaxy!
La la la.
Galaxy!
Ta ta. Ben canımı bugün koyacağım.
Hop. Hayır, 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 hayır. Düştüm, nasıl düştüm ya, gördün mü? Duvara takılı kaldım.
Baba hem de osurarak düştün.
Çok ayıp. Lütfen garip sesler çıkarmayalım.
Tamam.
Tamam. Çünkü ben bölüm... Sen devam et, ben sana yetişirim Can, merak etme.
Baba seni bekliyorum çünkü çok heyecan, çünkü çok heyecanlı bir şey seni bekliyor.
Oğlum. Aa, o heyecanlı şeyi benimle paylaşacaksın. Bu ne? Sakız makinesi.
Alamazsın.
Paralıymış. Evet, galaksi burası.
Galaxy. Babacığım şu mavi. Baba şu mavi
Oo. Uranüs'e benziyor mavi.
Uranüs. Ya Uranüs ya Neptün.
Neptün de olabilir, evet.
Neptün çok ama Neptün küçük.
Küçük mü?
Evet küçük. Ve çok uzak.
Hmm.
Çünkü çünkü dünyanın en soğuku.
Allah şöyle. Yam yam yam.
Allah, nasıl geçeceğim ben burayı?
Yam yam.
Ölmek istemiyorum.
Dabla dabla.
Tutunamadım, eller açık geziyor karakter. <laughs>
Baba oyunu bir Geçtim. Onu bitmeden geçtim.
Rakiplerimiz var burada Can.
Aa, kendi... Bu ne? Kristal.
Hadi bakalım geçeceğiz başaracağız.
Oğlum kristal. Baba burada şey var.
Efendim.
Kristal gezegeni var.
Kristal gezegeni mi?
Baksana mor mor. Mor.
Krypton mu yoksa? Süpermen'in gezegeni olabilir mi?
Krypton'da kristal mi var?
Tabii, yok mu Süpermen'in gezegeninde kristaller var diye biliyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Belki de yanlış hatırlıyorum, bilmiyorum. Süpermen'in filmini en son ben çocukluğumda izlemiştim Can. Belki senin yaşındaydım.
Onda mı vardı?
Evet, yenilerini izlemedim ben. Süpermen'in eski filmlerini biliyorum sadece.
Baba sen buraya mı geçtin? Hocam sen buraya
Sonraki şeye geçtim ben.
buraya mı geçtin? Buraya geldin mi? Heh.
Evet geldim. Aa evet, kristal. Krypton burası. Süpermen'in gezegeni.
Krypton. Evet, Süpermen'in yaşadığı gezegen.
Evet, çok güzel.
Krypton. Krypton.
Çok güzel. Dur bakalım. Ay dede. Hayır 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 düşme.
Hayır, düştü.
Düşme.
Ne?
Ah dede vah dede. Sen neymişsin sen?
Var ya, bunu öğretmenim bile bilmiyordu.
Bilmiyor mudur öğretmenin? Biliyordur belki.
Bilmiyor. Bilmiyor. Gerçekten bilmiyor.
Aa. Öğren- öğretirsin sen o zaman değil mi? Arkadaşlarına öğretebilir.
Öğretemem ki, unuturum.
<laughs> Tamam o zaman.
Krypton mu?
Krypton.
Krypton.
Krypton değil miydi? Bir daha bakarız Google'dan.
Krypton.
Ben tam hat- Krip Krypton diye hatırlıyorum ama.
Krypton.
Allah geçtik vallahi. Yıldız nerede?
Burası neresi ya?
Burası
Aa, orada Mars var.
Mars biraz daha kızıl bir gezegen.
Evet bura.
Kırmızı böyle toprak şey rengi.
Aa, niye öldüm ben?
Öldün mü? Nasıl öldün?
Böyle buradan şu an.
Valla ilk bunu ben iyi geçtim gibi, geçeceğim gibi gözüküyor. Nasıl başardım ilk seferde?
Baba biz çok yükseğe uçuyoruz çünkü aydayız.
Aynen öyle. Aa, burayı görmelisin Can, gel. Çok güzel. Penguenler var.
Oğlum orası şey.
Kutuplardayız.
Ayının şeyi. Orası
Ayının ayın kutupları.
ayının kutuku.
Ayın ayı değil. Ay, ayın, ayının.
Ay, ay kutuku. Ay kutu.
Evet, penguenler var.
Ay kutu.
Çok çok tatlış.
Orası ay kutu.
Pengueni sev. Aa, penguene deyince öldüm. Penguene değmememiz lazımmış ya. Böyle bir şey yok.
Baba normalde Mars'a kızıl gezegen derler.
Bu pan pavyona geçsene.
Evet, Mars'a kızıl gezegen derler.
Ama biz
Kızıl gezegen.
O karakterini öpeyim be.
Mars diyoruz.
He?
Karakterini öpeceğim.
Ama biz Mars diyoruz.
Karakteri mi öpeceksin Alp? Öp.
Öptüm valla.
Öpebilirsin. <laughs> Tamam.
Bastım.
Basma, trolleme lütfen.
Baba var ya sana bir milyon dolar vereceğim.
bir milyon dolar mı?
Evet.
Vallahi verirsen sevinirim Can.
Al.
Nerede bir milyon dolar?
Bankada.
<laughs> Oo, burada da farklı bir şey var. Çok güzel. Plazma gezegen.
Orası şey. Plazma.
Plazma gezegen ama ben sonsuza gidiyorum, ölmedim daha. Niye böyle? Yeni öldüm. Ben ilerleyeyim mi Can, bekleyeyim mi seni?
Neden İlerleme.
Tamam hadi gel o zaman. Plazma gezegende seni bekliyorum. Biraz bakıyorum etrafa. Bu zormuş ama plazma gezegen sanki. Hop hop hop.
Yapıyorsun.
Yapmadım ya. Bekliyorum seni burada bak. <laughs>
Yapıyorsun ya, geliyorum.
Hadi bekliyorum, gel. Hadi gel gel de bitireyim ya.
Ah! Gördüm. Gördüm, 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 gördüm.
Geri gittim geri. <laughs> Hadi gel gel. Ya gitmiyorum, öldüm seni sizden ya.
Görüyorum.
Of çok kötüsün Can, hadi gel. Aa. Hadi gel gel. Bu bölümü geçmek için sabırsızlıkla bekleniyorum Can. otuz bölüm geçeceğiz daha. Hadi.
Geldi.
Hadi yürü. Ben bayağı alıştım ama buna.
Ben buna alıştım asıl. Asıl konsantrasyon olmamız lazım.
Evet, konsantrasyon önemli.
Ben konsantrasyon oluyorum.
Konsantre olduğumuz zaman kolay kolay yenilmeyiz abi. Bazen takla atıyor, bazen atmadan zıplıyor. Niye?
Hocam hep tak. Ya benimki çok gitti ya.
<laughs> Dur oğlum.
Ya kendi kendine çok gidiyor.
<laughs> Kendi kendine çok gider mi? Gidebilir, tamam. Yapma yapma, tamam. Trolleme. Klavyenin tuşlarına basıp trolleme lütfen beni.
<laughs> Ya nasıl geçtin?
Ya çocuk pro oğlum. Hadi Can, seri seri oynayalım da bitirelim ya şunu.
Ya baba ben çocuğum, ben çocuğum. Baba ben çocuğum asıl. Ben çocuğum.
Tamam, çocuksan çocuksun da ne yapayım çocuksan. Çocuk değilsen kocaman adamsın.
Çocuk değilsem o zaman çocuğum.
Sen çocuksan ben de çocuğum bence.
Aslında ben çocuksam sen babasın.
Evet. Aa, o ne? Bunun içine gireyim mi?
Görüyorum seni. Gir. Gir.
Bak girdim.
Evet. Alkışlıyoruz, geçemeyecek.
Ya <laughs> çık- çıkamadım. Girmemem lazımdı onun içine. Toksik ölüm ödülü verdiler bana. Rozeti. Ayıp size, nasıl bir ödül bu?
Toxic Waste diye bir tane şeker var Amerika'da. O, o gerçekten çok ekşi.
Toksik reis mi?
Evet. Waste, waste, waste.
Evet.
Ya niye geçiyorsun?
Hadi gel gel, oyalanma. Hadi gel de bölüm bitirelim. Trolleme beni.
Ya baba ya, emin misin?
Hadi gel Can, bekliyorum seni daha.
Ama en başında bekle, en başında beklemiyorsun.
E sen e, tamam hadi iki bölüm sonra bekliyorum en başında da video boşuna duruyor yani, o yüzden bir de. Gel geliyor olman lazım.
Babacığım ben orayı nasıl geçeceğim ama?
Vallahi bilmiyorum.
Ben birazdan baş... Baba beni konuşturuyorsun ama.
Ya ne yapayım, ben seni konuşturuyorum, sen konuşurken oynayamıyor musun?
Evet, baksana.
E kaldın orada şey gibi. Neyse hadi hadi yan da çabuk gel, bekliyoruz da. Bekliyoruz burada, kaç kişi bekliyoruz bak. Ben şimdiye bitirmiştim oyunu Can. Bak sürelerimiz de sayıyor. Belki rekor kıracaktık. Allah bak yandım.
Ya, karakterim hızlı olmuyor.
Ee, Can ben ilerleyeyim biraz, geçeyim.
Küstüm ben bu oyuna.
Olmaz mı?
Bir de oyuna girmeyelim ya.
Niye girmeyelim ya? Çok güzel baksana.
Çünkü çok sıkıcı.
Ama speedrun çok iyi.
Hepsinin çok...
Vallahi ben
Ben speedrun oyunlarını sevmiyorum.
sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Gel yanıma izle o zaman. Ben de ben bitireyim şimdi. otuzuncu seviyeye gelebilir miyim sence?
Kesin gelemezsin.
Vallahi gelemeyebilirim. Ben, ben de öyle düşünüyorum.
Baba, eğer sen burayı geçemezsen sana bir milyon dolar vereceğim.
Geçemezsen bir milyon dolar mı?
Evet.
Şu an bilgisayarı kapatırım istiyorsan. bir milyon dolar.
Kapat.
Hemen kapatıyorum.
Sen, sen bir milyon doları kaçırdın. Aa, galaksi aşağıda.
Evet, aşağıda bir galaksi var. Samanyolu galaksisine benziyor değil mi? Bizim galaksimiz ne?
Bilmiyorum.
Samanyolu galaksisi.
Evet.
Dünya, güneşin bulunduğu ga- Aynen öyle.
Samanyolu.
Milyonlarca yıldız var.
Baba, burada ay dünyaya yaklaşıyor.
Gezegenler var. Nasıl ya? Gerçekten mi?
Evet.
Ay dünyaya mı yaklaşıyor?
Evet. Ay dünyaya çarpacak.
Ne diyorsun?
Gerçekten.
E biz yandık o zaman. Çok tehlikeli değil mi ay dünyaya çarparsa?
Kaçın.
Şu an mı çarpacak?
Bilmiyorum.
Abi inşallah çarpmaz. Çarp yani yaklaştığı doğrudur belki de. Çarpmaya milyonlarca yıl falan vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü diğer türlü
Baba, kara delik ve de güneşi çekiyor.
kara delik güneşi çekebilir. Kara delikler nasıl oluşuyor biliyor musun? Ya da ne olduklarına dair birkaç tez var. En kuvvetli olanı Bu Stephen abimizin de önüne savundu.
Baba, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bana deprem olunca bütün ülkeler bize yardım ediyor değil mi?
Tabii oğlum. Yani bütün ülkeler bize yardım ediyor. Başka bir yerde deprem olsa dünyada doğal afet, biz de onlara yardım ediyoruz.
Evet, onlar da bize yardım ediyor, biz de onlar.
Tabii ki yani böyle durumlarda ülkeler birbirine yardım eder insanlar.
Mesela Kuzey Kore bize yardım ediyor Doktor Trip.
Tabii ki yardım eder. Kuzey Kore, Güney Kore hepsi yardım eder. Hiç ayırt etmez hiçbir ülke.
Japonya.
Yunanistan, Ermenistan da bize yardım etti biliyor musun son depremde?
Evet.
Azerbaycan zira.
Kızılistan
Kızılistan ne? Öyle bir şey yok.
var.
Orası neresi yahu?
Kızılistan.
Ben hiç duymadım Kızılistan'ı. Neresi orası?
Böyle bayrakta bir tane yuvarlak gibi çizikler var. Böyle her yeri kıpkırmızı.
Yuvarlak çizikler var. Her yanı kıpkırmızı. Arnavutluk mu acaba? Arnavutluk'u mu kastediyorsun?
Hayır.
Ben bayağı ilerledim ha ben bak.
Oğlum orası Minecraft.
Minecraft mı? Değil mi? Benziyor Minecraft şeyine, haritasına. Allah. Tekte geçiyorum bölümleri. Diyecektim ki nazar değdirdim. Kendime nazar değdirdim ya. Kaçıncı bölümdeyim şimdi? on üç. Abi daha çok var ama başlayalım bakalım. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Geri kalanı part ikide çekeriz.
Uçak bileti aldık. Uçak bileti.
Değil mi? Bu parkurlarda
Uçak bileti.
sadece zıplıyoruz. Ve yine başardım. Neyse bunu başka zaman devam ederiz. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay.